Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Artık Y K S geride kaldı. Bir sene boyunca oldukça yoğun çalıştınız, yoruldunuz, pek çok şeyden fedakarlık yaptınız. Ama artık hepsi bitti. Şimdi hayatınızda yeni bir dönem başlıyor ve benim bu dönem için size bazı önerilerim olacak. Öncelikle sınavdan sonra bir toparlanma süreci yaşamanız gerekiyor. Buna ilk olarak odanızı toparlayarak başlayın. Çözdüğünüz test kitaplarını, denemeleri, duvarlarınıza astığınız posterleri, sınava dair ne varsa hepsini toparlayın ve geri dönüşüme yollayın. İkinci olarak kafanızı toparlamanız lazım. Bunun için de sınava hazırlık döneminde fedakarlık yaptığınız ne varsa onları düşünün ve sırasıyla onları yapmaya başlayın. Arkadaşlarınızla, ailenizle gezebilirsiniz, dışarı çıkabilirsiniz. Artık neden vazgeçtiyseniz sırasıyla onları yaparak kafanızı toparlayabilirsiniz. Üçüncü önerim şu. Bir yıl boyunca oldukça yoğun ve ağır çalıştınız ve bu süreç size pek çok şey kazandırdı. Belki pek çoğunuz bunun farkında değilsiniz. Sakin bir köşeye geçin ve bir sene önceki sizle bir sene sonraki siz arasında hangi farklar var? Bunları güzelce yazın ve üzerine biraz düşünün. Dördüncü önerim, sınav sonrasında üzerinizde stres ve baskı oluşturacak ortamlardan uzak durun. Örneğin hemen sınav sonrasında daha cevap anahtarları açıklanmadan soruların doğruluğuna yanlışlığına dair Twitter'da, YouTube'da veya sağda solda görebileceğiniz çeşitli tartışmalardan uzak durun. Çünkü bunlar biraz da olsa merakınızı giderse de size doğrudan katkı sağlayacak şeyler değil. Sınavınızın nasıl geçtiğine dair değerlendirmenizi yapabilmeniz için ÖSYM'nin cevap anahtarını açıklamasını bekleyebilirsiniz. Bu daha sağlıklı bir değerlendirme olur. Son önerimse şu. Sınav sonuçları açıklanıncaya kadar ki geçecek olan süreyi verimli ve aktif değerlendirmeniz lazım. Çünkü sınav sonuçları açıklandıktan sonra hepiniz bölüm ve meslek seçimleri yapacaksınız. Bunun için size yardımcı olacak bir video hazırlıyorum. Bunu bir hafta sonra yayınlamayı planlıyorum. Ancak o videoyu hazırlayıncaya kadar size bir ödev vermek istiyorum. Tercih dönemine kadar kendinizi doğru tanımanız için bazı gözlemler yapmanızı istiyorum. Bunun için kendinize şu soruları sorun. Ben neyi yaparken kendimi kaybediyorum? Ya da boş kaldığımda, hayallere daldığımda kendimi neyin hayalini kurarken buluyorum? Bu sorular kendinizi tanımanıza yardımcı olacaktır. Meslek seçimi videosunda görüşmek üzere.